Şimdi sol yap, tam sol yap, tam sol yap. Tam araya gir, öyle gir.
Şu ne kadar abi? Klavye ne kadar?
beş lira abi.
on vereyim ona.
Ver abi, olmayan mal poşeti veriyorum zaten.
<laughs> Evet. Aynen. Neyse. Koltuk altı yaparız. Bakalım bu sefer ne var kapanış saatinde. Saat kaç? beş. Bakın ortalık böyle.
Çalışıyordu, bir anda durdu.
Hork ne kadar abi?
Lan.
Bak girmedik tam.
Buyur abi.
Hork ne kadar?
on beş lira abi. Çalışıyor mu bilmiyorum. Bak baştan söylüyorum ben. Çünkü devralıyoruz abi. Neyin ne olduğunu bilemiyorum.
Çok uzun ol, hafif normal olacak. iPhone'da bak aynı onun başını getir. Olmuyor. Uzunlar da benimle bak. Onun bir tık kısası olacak, telefonu şarj aldıracak. Bir tık. Onlardan değil abi, şundan parlak var ya.
üç lira abi.
on vereyim ona.
Ver abi. Onun kapağı da vardı ama abi. Nerede bilmiyorum. Buyur abi.
Poşet de var mı ustam ya şuna göre ya?
Abi.
Şöyle tutabileceğim kadar.
Poşetim yok.
Şuradan alıver abi onu.
Çalıştı amcaoğlu. Kaç para dedi?
Bir dediğini alıyorum.
İşte bereket versin.
Eyvallah. Bereketini gör abi.
Uzun geldi ama sen
üç lira versen yeter abi. beş lira demiyoruz bak. Biz milleti düşünüyoruz. Ama millet bizi düşünmüyor.
altmış lira.
Klavye ne kadar?
beş lira abi. Bereket versin abi.
Ya bir poşet bari verseydin. Bu da yırtıkmış zaten be.
Abi olmayan mal poşeti veriyorum zaten ya.
<laughs> Evet. Aynen. Neyse. Koltuk altı yaparız.
Ha, tamam o lastik de benden hediye sana. Ne aldın abi? Al tamam abi.
Hangisi bu mu?
Yok o değil, boş lastik.
Ben de araba için sanıyorum.
Abi hurdası zaten altmış lira yapıyor. Ne yapıyorsun?
Bunlar neymiş? Maşallah.
on beş lira abi.
O şekilde, o şekilde git, o şekilde. Al, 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 al. Al. Şimdi sol yap, tam sol yap, tam sol yap, tam sol yap.
Şu ne kadar abi?
Araya gir, öyle git.
iki yüz. Hmm. dokuz tane seksen iki yüz liraymış.
Hasan abi ayakta uyuyorsun be. Bir uyanım diye geçiriyorsun var ya. Uyanık beş lira abi.
Kendisi bir lira.
Onun ta kendisi bunlar abi.
Hmm. Orada da var.
Anadolu çocuğu deyip de geçme. Anadolu çocuğu diyor ama öbür taraftan adamlar paraları götürüyorlar.
Evet, geziyoruz bakalım.
Çok şey var.
Hmm. Şunlar ne kadar abi?
yirmi.
yirmi. Neymiş ya? Ne ki?
Sağlam. Orijinal.
Akşam üzeri böyle bakın. Saat beşten sonra çekeyim. Bu tarafı da çekeyim şöyle.
Yatarken çıkaramam.
Bakın şu Casio'nun saati. Ama kordonu bulması zor. Bu da Seiko'nun. Hmm. Ya şu eski tabletlerden. Şu ne kadar? elli. Pahalı. Yok, onu ben parça için alacaktım ya, pahalı. Pahalı dedin sen buna ya. yirmi lira vereyim buna. Bir işine yaramaz abi bu senin. Yok yani bundan. Piyasada yok, öyle diyeyim ben sana. Ben sadece parçasını kullanacağım. Onda var da tablet. Onu da yapayım diye şey yapıyorum. Var yani, iki tane var bende. Şöyle alayım.
Akşam pazarı ucuz, akşam pazarı ucuz.
Evet, bundan vardı bende. Tamir edebilirsek. Şunları da alayım. Kolay gelsin abi. Evet, onu aldım parça niyetine. Ekranını kullanacağım. Şunlar ne kadar abi? Dizlikler. seksen.
Ne kadar büyük bir Çok büyük.
Hı? Yok. Normalde iyi de. Fiyat pahalı. seksen. Çok pahalı ya. seksen pahalı. Burada telefon ürünleri satılıyor. Ve araları gezmeye çalışıyorum çünkü kapanış saati şimdi. Şu takım ne kadar abi? Şu bardak takımı? yüz yirmi.
Kafes ne kadar dayı? yüz elli. Evet.
Saklanadığını düşünüyorum. İlk defa bu arada buldum abi. Bu arada ilk defa gördüm böyle aynı şeylerden. Sen?
Vermem. Vermem ya. Ona ben on beş bin de vermem mesela akşam akşam aldım. Allah Allah. Böyle ya acıyoruz, ucuz diyoruz.
Evet, akşam kapanışı arkadaşlar. Beş buçuk esnaf toplanıyor şu anda. Yavaş yavaş. Bir de böyle geleyim dedim. Bir klavye aldık. Evde bir tablet vardı, camı kırık. Onun camını değiştireceğiz. Onu da gösteririm size nasıl yaptığımı. Bakın o dikiş makinesi <laughs> ayaklarından burada da var. Telefon satılık mı?
Satılık.
Bakabilir miyim?
O çalışmıyor. Ekranı sağlam.
Hmm.
iPhone var çalışan.
Fiyat ne kadar?
iki yüz elli olur.
iki yüz elli.
Akşam pazar iki yüz elli. beş yüz diyorduk, iki yüz elli yaptı.
Hı, şurada koyalım. Denedin mi abi sen bunu şarjına var?
Neyine?
Şarj takıp falan baktın mı hiç?
Şarj soketini ustaya gönderdim.
Hı hı.
Dedi ki hassas bir cihaz. Şimdi elimizde bir yerde kırılır, patlar bilmem ne, elimizde kalır falan filan. Dedim ver kardeşim, uğraşamam ben onunla dedim.
Hmm.
Ben telefon işiyle pek uğraştım yok. Yani ben hava kendim.
Hmm.
Ben, benim oğlan kullanıyordu zaten.
iPhone'a ne dedin?
iPhone iPhone'da üç yüz lira.
üç yüz. Çalışıyor herhalde.
iPhone çalışıyor.
Hmm. Kolay gelsin abi.
Baba bu neydi? Uydu mu?
Bakın şöyle göstereyim akşam üzerine. Sırf sizin için geldim buraya akşam göstermek için.
Sana bir şey diyeyim mi? Gidene kadar adamların hakkaya boğdu.
Şu ne kadar abi? Böyle. Bakın şöyle fitili çıkıyor bunun. Böyle iniyor. Gaz yağı koyuyorsunuz içine. Yanması olacak ama yirmi dedi abi bunu. Mangalları kaça satıyorsun abi sen şunları? yirmi beş.
يعني شلون ما ما دام نحن ما نرد اللي منها يرد.
Ha. Böyle oluyor. Bu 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 hale geliyor. Katlanır. Katlanır. Mangal. Bakın bu o hale geliyor demek ki gibi. Aslında iyi. Kolay gelsin abi. Evet. Evet, Tuzla Pazarı'ndan bugünlük de bu kadar arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, Bit Pazarı Hobim kanalına tekrar tekrar hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bu seferki Tuzla Bit Pazarı'ndan biliyorsunuz akşam üzeri gittik. Saat beşte gittim. Saat altı çeyrek geçe geri döndüm. Çünkü kapanmaya başlamıştı. Kapanışta neler aldık arkadaşlar? Siz de gördünüz. Bir tane böyle bir tablet aldık biliyorsunuz. Prastika marka. Yapış yapış olduğu için arkasını kazıdım, temizledim ben bunu. Benim de evde bir tane vardı, bakın şimdi göstereceğim. Videoda söylemiştim camı kırık diye. Benim bu çalışıyor. Her şey çalışıyor fakat ufaklık camını kırdığı için şuradan şuraya kadar kırık ve çizik. İç ekranı sağlam. Ben de bunun anakartını değiştireceğim arkadaşlar. Anakartını değiştirip öbürüne takacağım. Yedek parça için aldığımızın, bakın kazıdığımın içini de açtım. Her yerine baktım. Çalışmayacağını düşünmüştüm fakat bu da çalışıyor arkadaşlar. Bakın açtım ben bunu. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu çalışıyormuş. Bunu yirmi T L'ye aldık. İçinde oyunlar falan da var. Ya çocuklar için ideal. Ya bunun sürümü eski. Bendeki şu gördüğünüz elimdeki bunun sürümünden daha yeni. O yüzden yine de anakartını değiştireceğim. Bunu sadece ekran olarak kullanacağım. Şimdi bu aldığımız yirmi T L'ye aldığımız tableti bir inceleyelim. Bakın geri geldim. Aha. Bakın oyun oynuyorum. Elle de oynayabiliyorsunuz bu oyunu. Ben şimdi size bunu göstermeye çalıştım. Ya gördüğünüz gibi hepsi çalışıyor. Şimdi bir açalım. Bakın her şey çalışıyor zaten. iki bin on iki seansı. Bakın başladık. Göstereyim. Gördüğünüz gibi bunu yirmi T L'ye aldık. Ekran için almıştık. Dokunmatiği ve ekran için almıştım ben bunu. Ama çalışıyormuş zaten. Evet arkadaşlar, bunu yirmi T L'ye aldık. Bir tane H P'nin şöyle göstereyim. Ben bunu Bluetooth'lu falan sandım. O yüzden aldım ama yani aparat yeri de yok. Bunu çalıştıramadım. beş T L'ye aldık bunu. Ayakları falan var. Pil yeri var bakın burada. Ya bilmiyorum, bu herhalde büyük bir ihtimal aparatı var. Mouse'u var. O şekilde satılan bir şey. Bluetooth'lu değil, wireless'li diye düşünüyorum. Bunu da beş T L'ye almıştık. Bu şu anda çalışmaz durumda arkadaşlar. Bilmiyorum. İşe yarar mı yaramaz mı? Bir tane Casio Orca var. yüz tane ritmi var bunun. beş tane ritmi var kayıtlı. İşte doğum günü şarkısı falan filan içinde kayıtlı. Yeni Orka başlayanlar için güzel bir ork. Bunu on T L'ye aldık. on beş T L demişti. Bakın piyasası da üç yüz küsürden başlıyor. beş yüze kadar gidiyor arkadaşlar. Bunun madülleri. Aynısından bulamazsınız. Madüllerini söylüyorum size. Casio S A yirmi bir modelinde yazıp bulmaya çalışırsınız. Bakın şöyle yakından göstereyim.
doksan dokuz, yüz tane ritmi var. Şimdi bir tane çalayım ben size. Buna ritim de koyabilirsiniz arkadaşlar. Burada rakamlar var. Rakamlardaki sayı yazıyorsunuz. Select tuşu var. Oraya basıyorsunuz. O ritimle müzik çalabiliyorsunuz. Elektro org yapalım. sıfır beşmiş. Ritmi de azaltalım. Bunu da arkadaşlar on T L'ye aldık. Bütün her şey çalışıyor. Bakın şurada adaptör yeri var. E, mikrofon yeri var şarkı söylemek için. Yani böyle bir org. Bu hafta ne aldık bit pazarından? Bir tane org aldık on T L'ye. Casio S A yirmi bir. on T L buna verdik. Bir tane Praktica marka tablet aldık. Gördüğünüz gibi sekiz inç. Bunun dokunmatik ve ekranını kullanacağız. Yani anakartını, bendeki anakartı buna taşıyacağım arkadaşlar. Basit bir işlem. Bunu burada pek yapmak istemedim. yirmi T L'ye de bunu aldık. Ne etti? otuz T L. beş T L'ye klavye almıştık. Bunu değerlendirebilir miyiz bilmiyorum. Bunu saymazsak otuz T L'ye bir tablet, bir de ork almış olduk arkadaşlar. Gün geçtikçe daha değişik şeyler göreceksiniz. Değişik pazarlar çekeceğim. Değişik, e, değişik pazarlarda videolar çekeceğim. Sizlere daha değişik videolar yayınlamaya çalışacağım. Bunun için sizden isteğim abone olmanız ve kanalımızı desteklemeniz. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Hoşça kalın. Dostça kalın.